Arkadaşlar. Bugün yine geldik. Civcivleri, tavukları hepsini bir açtık. Bir önceki geldiğimde yaklaşık bir hafta önce şu ortadaki alana bunların yemedikleri kümeslerdeki artan buğdayların hepsini temizlemiştim, süpürmüştüm. Kendi pislikleriyle, gübreleriyle beraber bu alana koymuştum. Gördüğünüz gibi bir hafta içerisinde yeşillik çıkmış. Buğdaylar yeşermiş. Şu an hepsi buğdayları yiyorlar. Hint horozunu yine içeride bıraktım. Çıkar çıkmaz yine saldırdı diğer hayvanlara. Brahmalarım gördüğünüz gibi. Bu yeşilliği bitirene kadar buradan çıkmayacaklardır arkadaşlar. Bakın, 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 bakın. Sanki güvercin besliyoruz. Kümeslerinden çıkarttığımız zaman bunların hepsi bu şekilde zıplıyorlar. Bakın gittiler o tarafa doğru. Şimdi koşarak tekrar yeşilliğe geliyorlar. Yine birazdan temizliklerini yapacağım. Şu küçük bir türlü çıkamadı oradan. Ben yavaş yavaş hazırlanayım artık arkadaşlar. Sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Bunların içinin bakımını yapayım, temizliğini yapayım kümeslerinin. Hepiniz hoşça kalın.